Bir zamanlar hayat dolu, çocukların sokaklarda oynadığı, pazar yerlerinin kalabalık olduğu, kahvehanelerden sohbet seslerinin yükseldiği bir kasabayı hayal edin. İnsanlar birbirini tanır, kapı komşuları arasında kapılar kilitlenmezdi. Bu kasaba doğanın içinde huzurlu ve güvenli bir yerdi. Ancak zamanla bazı olaylar bu huzurlu yerin kaderini değiştirdi. Kasabanın hikayesi büyük bir göç dalgasıyla başladı. Ekonomik nedenler, iş imkanlarının azalması ve genç nüfusun büyük şehirlere taşınmasıyla birlikte sokaklar yavaş yavaş boşaldı. Önce dükkanlar kepenk indirdi. Ardından evlerin pencereleri kırıldı. Bahçeler bakımsız kaldı. Bir zamanlar canlı olan meydan sessizliğe gömüldü. Kasaba terk edildikçe doğa yeniden hakimiyetini kurmaya başladı. Asfalt yolların arasından yabani otlar çıktı. Parklarda salıncaklar paslandı, çocuk seslerinin yerini rüzgarın uğultusu aldı. Çatılar çökmeye, ahşap kapılar çürümeye başladı. Evlerin duvarlarında sarmaşıklar dolaştı. Bir zamanlar insan eliyle düzenlenmiş olan her şey artık doğanın kontrolündeydi. Ancak hikaye burada bitmedi. Yıllar sonra birkaç cesur insan bu terk edilmiş kasabayı yeniden hayata döndürmeye karar verdi. İlk olarak eski evler onarıldı. Pencerelere yeni camlar takıldı. Bahçeler temizlenip çiçeklerle süslendi. Yıkılmış yollar onarıldı. Sokak lambaları yeniden yandı. Meydana küçük bir pazar kuruldu ve insan sesleri tekrar yankılanmaya başladı. Şimdi bu kasaba geçmiş ile bugünün iç içe geçtiği benzersiz bir yer. Bir zamanlar terk edilmiş olan sokaklarda artık hayat var. Çocuklar yeniden koşuyor, dükkanlar çalışıyor, meydanda kahkahalar yükseliyor. Öncesi ve sonrası fotoğraflarına baktığınızda insan iradesinin ve toplumsal dayanışmanın neler başarabileceğini görebiliyorsunuz. Bu kasabanın hikayesi bize şunu hatırlatıyor. Hiçbir yer tamamen kaybolmaz. Yeter ki onu yeniden canlandıracak insanlar olsun. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorum olarak yazmayı unutmayınız.